Selamlar arkadaşlar, Modifiyeci Kaan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. Ee, yanımda arkadaşım Alihan var. O bana e, motorla ilgili sorular soracak. Ben de cevaplayacağım. Hadi uzatmadan videomuza geçelim.
Koltuk kılıfı ne kadar?
Kılıfı. Gerçi sorduklarım için koltuk kılıfı on beş lira. Rengi soldu biraz. Bayağıdır kullanıyorum. on beş lira.
Koltuğu kaç paraya yaptırdın?
Koltuğun fiyatını elli liraya yaptırdık. Koltuk deri döşeme. Şöyle açılmıyor kılıftan. Şöyle lemesine deri döşeme koltuğumuz.
Öndeki kaplamayı kaç paraya yaptırdın?
Şunları mı? Bunları on beş liraya mı almıştık? Aynen.
Evet, on beş liraya aldık.
on beş T L'ye aldık bunları. Buradan böyle e, normal bunlar bu, bu şekilde yapılmıyor. Kendimiz kestik, maket bıçağıyla şey yaptık, ayarladık. Diğer iki tarafında da var aynı şekil. Bunları az çok yaparaktan böyle bir hale getirdik. Güzel görünüm alsın diye. Motorun temizlenme vakti de geldi. Şöyle bir güzel temizleme videosu da yaparız. Böyle işte.
Ee, kor, öküz kornasını kaç paraya aldın?
Ne kornası?
Öküz kornasına.
Sanki o öküz kornası değil, havalı korna.
Havalı kornayı kaç paraya aldın işte?
Onlara bir abimiz hediye etti bu kornayı bize. Far almaya gitmiştik. Orada hediye etti. on iki volt aküye bağlı, şuradan şöyle kablolar gelmek üzere.
Ledlerimiz de var, onları da göster.
Ledlere birazdan geçeriz, gel.
Tamam.
Şu korna. İşte tuş vardı bunun. İşte tuşu bozuldu. Yeniden bağlanması lazım. Tuşları normalde çok güzel çalışıyor. Onun da bağlama videosunu çekeriz zaten.
Ledleri kaç paraya döşedin?
Ledleri kendim döşedim aküye. E şöyle şurada bir tane anahtar var. Şu tarafta mavi var, bakın. Bir dakika. Şu tarafta şöyle şöylemesine beyaz var. Şöyle mavi var. Aynı maviden şu tarafına da döşenecek.
Şurasında da düğmesi var.
Şurada işte anahtarı var küçük. Ondan sonra plakanın orada. Şöyle arkada küçük bir şey düğme daha döşedim, ışık. Böylece ledlerimiz.
Ses sistemini ne kadara kurdun?
Ses sistemi değil o. E, aslında o bilgisayar hoparlörü. Powerbank'le biz kendi kafamıza göre şöyle bir icat yaptık. Powerbank'i şu tarafa taktık. Bunları buraya bağladık işte. Buraya. Şöyle telefonumuzu takıyoruz. Geniş çekim at. Telif yemeyiz değil mi? <laughs>
Yok.
Şöyle rastgele bir müzik açalım.
Ama düşündüğümüze göre bu hoparlörleri kenarlara bağlayacağız.
Ee, Furkan Soysal varmış zaten dinlediğimizde. Şöyle. Şöyle de powerbank'i de çalıştırdık mı?
Hoparlörler çeksene.
Tamam, hoparlörlerimiz böyle.
Böyle.
Ondan sonra
Pa- gaz kollarını ne kadar aldın?
gaz kollarına çifte otuz beş T L şöyle morla. Sanayiden almıştık bunları. Çifte otuz beş T L.
Park sinyalini ne kadar aldın? Ve nasıl kurdun?
Park sinyalini daha kurmadım arkadaşlar. Park sinyali kurulacak. Park sinyali e, kurulacak. Şuradan kabloları var. Şuraya delik açtım. Daha eşini, eşini alacağım. Onu da bu tarafa montalayacağım. Eşini almadığım için hepsini bir anda kurarım diye. Daha onları kurmadım.
Egzozu nasıl yaptırdın?
Egzoz normalde P J, Peugeot yüz üç egzozlarından. E, onlardan artık kalan sökmüştük bir tane kullanılmaya. Öyle. Şurada ya şöyle ayakçığın altına kaynak yapıldı egzoz. Bunun kapağı da var da kapağını takmadım. Takılacak. Şöyle.
Motora bugüne kadar kaç para masraf yaptın?
Makam bayraklarını sormadım mesela.
Onları soracağım. Önce doğru makam bayraklarını soralım. Ne kadar aldın? Ve nasıl yaptın?
Makam bayraklarını e, demirleri kendisinin değil, demirleri normal bayrak demiriydi. Ben şey yaptım işte, kestim, ikisini aynı yere öyleleştirdim. Şuradan şöyle iki başlık olmak üzere. Bayrak bir tane son lira. Çiftini yirmi T L'ye aldım. Ondan sonra
Ee, bugüne kadar motora kaç para harcadın?
hesap makinesi var mı? <laughs> Bugüne kadar Hesaplıyorum, bekle. Kanka üstünde beş yüz T L'lik modifiye var. Daha Air'da, Air'da yapacağız.
Evet, araba körüğüyle.
Hayır hayır, normal körükle tüplerimiz zaten hazır ama döşenecek. Döşemeye üşendik işte. Daha tuşları falan gelsin, onları da döşeceğiz. Onların da videosunu atarız zaten. Şu ana kadar üstündeki modifiye sayısı beş yüz T L.
Motoru kaç paraya aldın?
Ay sormuştum. iki milyar.
Bir daha soruyorlar.
iki milyar aldım. Motoru satmayı düşünüyor mu diye sorarsan, satarsam üç milyara satacağım.
Bayağı üstünde masrafımız var.
Air, aynen çok emeğimiz var üstünde. Stickerlarımız var, onlara beceriksiz kameraman sormadan.
Stickerlar arkadaşlar bayağı bir şey var. Bir soru daha geldi.
Şey
Yazıyı kaç paraya yazdırdın Kaan Aksu'yu?
Kaynak suya, kaynak su yazısına Kaynak su yazısını on T L'ye yazdırdım. Sanayiden yazıldı o da.
Hı. Tekerlere yanaklık yapmayı düşünüyor musun?
Yanak yapmayı düşünüyorum. Ona da çok güzel bir fikrim var yanak için. Onun da videosunu ben zaten e, atacağım. Onunkini kesin atacağım. Çünkü e, normal beyaz lastik alacağım iki tane çift. Onların yanlarını keseceğim. Ondan sonra e, keseceğim buraya göre, ölçümüne göre. Ondan sonra yapıştırıcı silikonla böyle böyle etrafına yapıştıracağım. Tertemiz şey olacak işte. Ne diyeyim?
Olacak.
Yanak. Şimdiki yanaklarımız şey, sprey boya.
Bugünlük bugünlük bu kadarmış sorularımız.
Ya körü eğer eğer döşersen üç buçuğa satarım motora. Daha zaten içeride altın kaplama sarısı bisikletlerimiz falan da var. İki tane basık. Üçüncüyü de yapacağız. Ondan sonra bir tane
Onların onların videosu yarın gelecek.
bir tane de kup alacağız. Benzinli.
Yakında bekleyin. İki tane kupumuz geliyor.
İki tane de kup alacak. Biri kameramanım, biri benim. Bunlar geliyor.
Benzinli bu arada, elektrikli değil. Artık elektrikten şey olduk. Fastı bitti. Elektrikli fastı bitti.
Benim bitmedi. Ben onu seviyorum. <laughs>
Bugünlük bu kadarmış sorularımızı.
İşte satarsam körük olursa üç buçuğa, körük olmazsa işte Air'da üç milyara satacağım. Hepinize teşekkür ederim. Abone, kanalıma abone olur, like atarsanız çok memnun oluruz. Ee, yar, ge, diğerki videolarımız da zamanla gelecektir. Her gün çekmeye çalışacağız sizin için. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.